Evet, yeni gelin karşınıza çıktı. Biraz karabiber ve müsaadenizle tadıyorum. Evet, Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri, bugün hep beraber çok güzel, bol yeşillikli, enginarlı güzel bir pilav yapacağız. Hadi başlayalım. Bu tarif için fazla malzemeye gerek yok. Bir su bardağından ben bugün yapacağım. iki adet enginarım. Daha önceden e, limonlu suda bekletmiş olduğum enginarlarım kararmasın diye bildiğiniz üzere. Bir adet orta boy soğan, biraz yeşil soğan ve dereotu olacak. Bunun haricinde zeytinyağı, küp şeker ve limon suyu kullanacağız bunlara ilaveten tarifimizde. Zamanı geldiğinde onları da hangi aşamalarda koymamız gerektiğini belirteceğim size. Suyumuz daha çabuk kaynasın diye biraz tuz ve arkasından enginarlarımızı atıyoruz. Bir beş dakika kadar haşlayacağız bunları. Bu arada enginarlarımız haşlanırken malzemelerimizi doğrayıp aradan çıkartalım. Ne çok kalın ne de çok ince doğruyoruz. Arkasından soğanımız. Evet, enginarlarımız haşlandı. Bir kaba alıyoruz bunları hemen. Fazla da pişirmeye gerek yok. Zaten pilavın içerisinde de pişecek. Fazla yumuşak olmasını istemiyoruz çünkü. Evet, ısınmış olan tavamıza yaklaşık üç yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Şimdi arkasından yeşil soğanlar, kuru soğanlar. Güzelce karıştırıyoruz. Soğanlarımız terleyip biraz renk değiştirdikten sonra da arkasından pirinçlerimizi kavuracağız. Soğanlarımız terlemeye başladı. Şimdi pirincini ilave ediyoruz. Ben bu tarifi bir su bardağı pirinçten yaptım. Suyunu da ona göre birebir vereceğim. Siz de kaç su bardağından yapacaksanız eğer pirincinizi ona göre ayarlarsınız. Burada güzel pilav yapmanın püf noktası, ateşimin altını hala kısmadım. Gördüğünüz gibi pirinçlerimin beyazlarının birçoğu gitti. Şimdi enginarla birlikte biraz daha kavurmaya devam edeceğiz. Bakın, dikkat ettiyseniz hala suyunu vermedim. Şimdi suyuna geldi sıra.
Bakın hala altı açık. Çok az daha su istiyor benden. Pilavın üstünü geçecek şekilde çok az su koymanız yeterli. Altını kısıyorum. Dörtte bir bardak, şöyle gördüğünüz gibi çay bardağı ile limon suyu. Bir adet kesme şeker. beş altı tane top karabiber. Şu güzelce bir karıştırdıktan sonra altını kısıyoruz. Kapağını kapatalım. Bu bu şekilde kısık ateşte piştiğini zaten anlarsınız. Kaşıkla pilavın ortasına değdirdiğiniz zaman dibinde yağ haricinde eğer su varsa hala pişmemiş demektir. Sadece yağı kalacak şekilde buradan anlayabilirsiniz. Bir de üst taraftaki gözenekler oluşmaya başlayacak. Oradan da anlayabilirsiniz pilavınızın nasıl piştiğini. Bakalım ne olmuş. Evet. Demin dediğim gibi gördüğünüz üzere dibindeki sular gitmiş. Sadece yağı var. Hemen fazla bekletmeden daha önceden kıymış olduğum dereotlarını üzerine atıyoruz. Ve bu şekilde demlenmesi için ortalama bir on beş yirmi dakika kağıt havlu veya başka bir şey koyarak dinlenmeye alacağız. Evet, yeni gelin karşınıza çıktı. Biraz karabiber ve müsaadenizle tadıyorum. Şöyle. Pek bir şey anlamadım. Bir daha alacağım. Tuzuyla, karabiberiyle, pişmesiyle gerçekten her şey yerinde. Belki birçoğunuz bunu yapmışsınızdır veya bilmeyenleriniz de vardır. Eğer yapmadıysanız daha önce mutlaka yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Sihirli Mutfak sıfır bir kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen aşağıda yorumlara da yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.